Merhaba herkese. Sunumum gelmeden sıkıntı yok bu arada. Böyle de konuşabilirim. Hepiniz hoş geldiniz. Sesim rahat mı? Güzel mi? Süper. Ee, gözlüğümü takmadığım için yüzlerinizi <laughs> göremiyorum. Kusura bakmayın. Ee, Neslişah ben. Genetik mühendisiyim. Ee, şu anda Almanya'dayım. Biyoinformatik alanında master yapıyorum. Aynı zamanda blockchain tarafında yaklaşık beş senedir e, proje geliştiriyorum ve çalışıyorum diyebiliriz. DeSci tarafı da benim için oldukça heyecanlı oldu. Çünkü hem e, biyomühendis olup hem de e, blockchain tarafında bir şeyler yapabilmek e, ve bu ikisinin e, kesişimini bulabilmek oldukça heyecan verici. Hem Web üç tarafına hakim olmak hem de e, bilim tarafındaki eksiklikleri görüp e, nasıl çözüm üretebiliriz onun üzerine çalışmak oldukça hem benim e, çok fazla motive eden bir konu oldu. Hem de bir noktada e, eksiklikleri, hani problem çözmede daha farklı e, perspektifleri incelememe ve hani e, görmeme sebep oldu diyebiliriz yani, sağladı. Sunum gelmedi ama ben başlayayım, sıkıntı yok. <laughs> Başlayayım mı? Tamam, başlatayım o zaman. Aa, süper. Teşekkür ederim. Şöyle, Science üç sıfır. E, aranızda yaşam bilimleri alanında olan var mı? Yani işte fizik, kimya, biyoloji. Wow, süper. <laughs> Harika. Süper. Burada öğrenci misiniz? Süper. Pekala. E, Science üç sıfır, bu benim aslında hiç bilmiyorum e, böyle bir tanım var mı? Ama e, kendim içinde Science üç sıfırı, yani Web üçteki ve DeSci'deki e, tüm yapılamı, kavramı böyle Science üç sıfır şeklinde anlatmak istedim. DeSci Türkiye bizim e, kurduğumuz geçen sene ama biliyorsunuz ki bu sene DeSci hype oldu. Oldukça heyecan verici bir hype oldu. Binance'ın C E O'su işte Vitalik e, ve DeSci tarafındaki projelerin e, bir Tayland etkinliğinde bir araya gelip gerçekten biyoteknoloji alanında neler yapabiliriz'i konuştukları bir etkinliğin sonrasında e, dehşet bir hype'a düştük. Aranızda belki bunu bilen ve token'ını alan ve e, çalışmalar yapan olmuştur. DeSci World de e, bugün benim etkinliğime burada olmama sebep ve bana sponsor olan, DeSci Türkiye'ye sponsor olan aslında ilk DeSci'ın e, bir D A O olarak, topluluk olarak kurulduğu e, sistem, öyle söyleyebiliriz, ilklerden biri.
Evet, şimdi yapay zeka <laughs> konusuna gel- gelirsek aslında çok önemli. Yapay zeka oldukça hype'lı bu dönem. Aynı zamanda Web üç tarafında da çok fazla hype'ı var. Ve biliyorsunuz ki Nobel ödülleri geçen sene e, bütün hepsi yapay zeka ile ilgili çalışmalar yapan ve yapay zekayı geliştiren projelere ve araştırmacılara verildi. E, yapay zekaya sordum, dedim ki e, sizce bilim merkezi midir, merkeziyetsiz midir? Şimdi buradaki olay aslında bilim ideal olarak, felsefe olarak merkeziyetsizdir sonucu çıktı. Aslında bunu hepimiz hakimiz çünkü bilim merkezi olsaydı bir şekilde bu noktaya kadar gelemez ve bu noktaya kadar e, bilimi geliştiremezdik. Sonuçta araştırmacılar, bilim insanları e, ettikleri deneyleri, verileri bir şekilde paylaşmasalardı şu anki çalışmalar olmaz ve bu denli gelişmezdi. Ama bizim buradaki merkeziyetsiz dediğimiz konu tamamen Web üç teknolojilerini çözüm olarak, yani teknolojiyi bilime adapte etmek konu üzerinde. İkiye ayırabiliriz. Bir tanesi bilim gerçekten felsefe olarak, düşünce olarak, e, ideal olarak merkeziyetsizdir. Ama biz bunu teknolojiyle nasıl entegre edebiliriz ve bunu nasıl gerçekten merkeziyetsiz hale getirebiliriz diye düşündüğümüzde yapabileceğimiz şey Web üç teknolojilerini, yani D A O mekanizmalarını, tokenizasyonu ve bununla birlikte diğer e, teknolojik çözümlerini bilime entegre etmek diye şeklinde paylaşabiliriz. Bu yazıyı okumayacağım. E, te-, sunumda yazı okumayı hiç sevmem. <laughs> O yüzden e, pa-, isteyen olursa sunumumu daha sonra paylaşırım. Belki de okumuşsunuzdur. Şimdi burada gördüğünüz, bunu ben yapay zekaya yaptırdım. E, Science bir sıfır, Science iki sıfır ve Science üç sıfır. Burada anlatmak istediğimiz ne? E, kadın olduğum için kusura bakmayın, e, kadın bir görsel oluşturdum. Erkekler için özür dilerim, kusura bakmayın. E, şimdi ilk ablamızı gördüğümüz zaman elinde bir şeyler var, ne yapıyor orada? İşte, e, ilk bilim nasıl gelişti? Gözleme dayalı ve orada işte belli güneşin, ayın ve yaşadıkları belli olayları ne yaptılar? E, gözlemlediler ve daha sonra bunu e, eğer o dönemde bu paylaşabileceği insanlar ve topluluklar varsa paylaşarak geliştirmeye çalıştılar. Science iki sıfırda ne oldu? Aslında şu an Science iki sıfır dediğimiz şey tamamen, e, şu an içinde bulunduğumuz nokta. Yani üniversiteler, enstitüler, araştırma merkezleri ve fon mekanizmaları, aynı zamanda dergi yayıncılığı vesaire. Benim tabir ettiğim nokta, hani biz diyoruz ya internet ve teknoloji ve Web iki ve Web üç dediğimiz, Science'da da iki nokta sıfır dediğimiz şu anda aslında bu binanın içinde olduğumuz üniversiteler tamamen, e, Science iki sıfırı temsil ediyor. Science üç sıfıra geldiğimizde burada bazı eksiklikler meydana geliyor. Bunları size anlattım. Tekrar geçeyim. Konumuza gelelim.
Evet, Bilim üç sıfır, Science üç sıfır. Şimdi şöyle bir problemimiz var. Aranızda daha önce makale yazmış ve makale yayınlamış birileri var mı? Harikasınız gerçekten. Süper. Peki aranızda herhangi bir TÜBİTAK projesinden fon alan, işte süper, teşekkür ederim. Zorluklar var mı? Yaşadın mı zorluklar hiç? Hı hı. Süper. Süper. Pekala, şöyle, e, benim burada aslında duygusal olarak şunu paylaşmak istiyorum. Aramızda öğrenci arkadaşlar var. Ben de öğrenciyken Türkiye'de bazı projeler yapmak isteyip, işte bazı makaleler kurmak isteyip, e, yazmak isteyip ve çeşitli ütopik belki hayaller yaşayıp bunları bir şekilde e, startup'a çevirmek, işte bu e, fonlama mekanizmalarını bulmak gibi birçok şeylerle uğraşmıştım o dönemlerde. Ve en büyük zorluklardan biri belli e, merkezi sistemleri geçmek. Yani onları işte bir trend topik konu varsa o sene, örnek veriyorum TÜBİTAK diyeyim ya da A işte fonlaması diyeyim, kurumu diyeyim. Orada ne oluyor? İşte bu seneki trend konu ne? Yapay zeka ile ilgili herhangi bir çalışmalar olabilir, tarım çalışmaları olabilir. Eğer bu alanda herhangi bir çalışma yapmıyorsan fon alman inanılmaz şekilde düşüyor. Ya da bir makale yayınlamak istiyorsun. Bazı merkezi kurumlar var. Bu makaleleri yayınlarken belli ücretler ödemen gerekiyor ve karşılığında insanların senin makalelerini okuyup sana destek olabilecekleri bir ortam olmuyor. Tamamen aracı kurumlar oluyor. Yani ne oluyor? Sen herhangi bir dergi şirketine, dergi sistemine, sitesine ve aracı kuruma ücret ödüyorsun ve insanlar da bunu öğrenip buradan bilgi sahibi olabilmek için de ücret ödüyorlar. Web üçte gerçekten çözüm olarak ilk başta e, biz bunu nasıl karşılıklı bir e, alma verme ve kazanç dengesine dönüştürebiliriz'i sorduk ve cevapladığımızda e, şöyle projeler çıktı. İşte biz makalemizi yayınlayalım ve açık veri şeklinde insanlar bu verilere erişsin ve istedikleri gibi okusunlar ve katkı sağlayabilsinler. Ve aynı zamanda çalışmalarını e, o senenin trend topiği olmasa bile, konusu olmasa bile belli topluluklar kurarak, belli insanlarla bir araya gelerek ilgilenen, yatırım yapmak isteyen, bu alanda çalışan, hiçbir konum, kuruma bağlı olmadan. Biliyorsunuz ki bir makale yayınlamak istediğinizde mutlaka işte bir üniversiteye, bir enstitüye, bir hani bir yere bağlı olmak zorundasınız. Web üç tarafında biz istiyoruz ki herkes hiçbir kuruma bağlı olmadan e, her türlü makale çalışmayı yapabilsin ve e, bunu yayınlayabilsin ve aynı zamanda ilgilenen insanlar da topluluklar kurabilsin. Örnek veriyorum, bir genetik araştırma yapmak istiyorsunuz ya da işte longevity çalışmak istiyorsunuz. Ben bununla ilgilenen insanları bir araya getiriyorum. Bir D A O mekanizması oluşturuyorum. Bilmiyorum Web üçe hakim misiniz ama bunu anlatacak vaktim yok maalesef. D A O da e, Web üçteki toplulukların genel bir terimi söyleyebiliriz ve burada değişik mekanizmalar var. Ve burada bütün topluluk üyeleri belli e, üyeler, üyeler şeklinde oylara sa- sahip oluyorlar ve e, bilim yaparken e, Tek bir sisteme, sesim geliyor değil mi? Tamam. Tek bir e, insana bağlı kalmadan, tek bir heyete bağlı kalmadan projelerini geliştirebiliyorlar. Ve aynı zamanda da bilimsel olarak bahsettiğim bütün e, mekanizmalarınızı e, blockchain üzerinde de kanıtlanabilir hale getirebiliyorsunuz. Burada bazı konular var, işte I P N F T denilen, e, kişisel verilerinizin, işte patent sistemlerinin blockchain üzerinde anlamlaştırılması, bunun N F T'ye çevirmesi. Devam ettiğimizde burada örnek olarak, ben e, çok fazla konuşurum bu arada, <laughs> süremi toplamaya çalışıyorum. E, örnek olarak DeSci tarafındaki ilk çıkan biyoDAO'lardan bahsedeyim. Bilimin merkeziyetsiz topluluk olan gücü. Burada e, biyoprotokol dediğiniz bir launch platformu. E, biliyorsunuz ki Web üç tarafında launchpad'ler oldukça fazladır. Burada e, örnek verelim, Vita DAO, Hair DAO denilen bazı DAO'lar var. İşte burada Vita DAO, işte Longevity çalışıyor. Longevity uzun yaşam. Örnek veriyorum, burada sağlıklı yaşamla işte takviye gıdalar olabilir, işte değişik başka mekanizmalar olabilir. Burada profesörler de var, araştırmacılar da var, öğrenciler var, öğrenciler de var. Bunlar bir araya gelip proje yapıyorlar ve projeleri eğer token, e, eğer ki bir e, buluş haline getireceklerse o buluşu e, N F T formatında blockchain zin-, zinciri üzerinde, e, kanıtlanabilir hale getirip daha sonra da bunun token'ını çıkarıp kendi DAO'larını fonlayabilir ve aynı zamanda ilgili insanların da bu DAO'ya destek olmalarını ya projelerine destek olmalarını sağlayabilir hale getirebiliyorlar. E, bu N F T dediğim fikri mülkiyet ve bilginin tokenleşmesi konusu molekül DAO, e, molekül protokol dediğim altta, e, bunun referansı var. İncelemek isterseniz bakabilirsiniz. Bu tamamen mekanizması. Burada fikri mülkiyet ve patent lisansları, araştırma kabulleri ve smart kontrat denilen dört farklı mekanizmanın bir araya gelip, e, bir teknoloji oluşturması, yani I P N F T denilen tamamen Web üç tarafındaki bilimsel çalışmalarınızın kanıtlanabilir ve anlamlanabilir haline getirilen bir teknoloji ürettiler. Ve bunun devamında burada dediğim gibi yine Vita R N A, işte VitaFest ve burada çıkardıkları işte R N A çalışan Ovaria var, kadın, e, sağlığı çalışan birçok, e, araştırmacı ve bu alanda ilgi duyan insanların bir araya gelip belli, e, DAO'lar oluşturup belli araştırmalar üzerinde kendilerini fonladıkları sistemler var. Burada Research Hub dediğim başta size söylediğim, e, yayınların merkeziyetsizlik tarafı. Bu Base'in kurucusunun daha üç dört sene önce kurduğu ve Base'in kur-, Base'in olarak bilinmediği, şu an bilinen bir, e, proje. Burada, e, belli makaleleri, e, biliyorsunuz ki D O I numaraları var ve burada belli makalelere gelip burada yayınlayabiliyorsunuz. Ve yayınladığınız zaman e, R S C coin'i var bunun, bu projenin. Ne oluyor? Size, siz burada yayın yaptığınız zaman okunduğu ve destek gördüğü zaman coin kazanıyorsunuz. Ve aynı zamanda da ben buraya herhangi bir e, beğendiğim makaleye yorum yaptığım zaman geliştirmek için, hani bir hani GitHub projesi gibi düşünün, karşılıklı bir şey yaptığınız zaman ondan da e, para coin kazanıyorum, gelir kazanıyorum. Yani burada ne oluyor? Sadece aracı kurumlara biz para ödemek zorunda kalmıyoruz. Sonuç olarak e, bir e, gelir modeli oluşturuyoruz ve bilimin karşılıklı bir e, gelişmesi için fayda sağlamış oluyoruz. Burada bir özetim var. E, bir bilimsel fikriniz var. E, bir bu alanda çalışmalar yapıyorsunuz ya da yapmak istiyorsunuz. Bir ekibe ihtiyacınız var. İlk önce bilimsel fikriniz eğer patentlenebilir bir fikirse bunu I P N F T e, teknolojisini kullanarak bilimsel kanıta şeklinde, yani blockchain üzerinde anlamlı hale getiriyorsunuz, kanıtlanabilir hale getiriyorsunuz. Daha sonra sizinle ilgili çalışmak isteyen insanları ve sizinle birlikte olmak isteyen insanları ve bu alandaki işte araştırmacı olur, tabii ki enstitüler var, üniversiteler var, birçok projenin arka tarafında çok bilinen Harvard, Cambridge gibi çok güzel üniversiteler var. Tabii ki onları da bir araya getirebilirsiniz ve bunların gerçekten e, globalde oldukça DeSci ile ilgilenen e, ve bununla ilgili çok çalışmalar yapan çok ciddi kurumla kuruluşlar da var. Hani kurumsuz ve merkeziyetsiz bir konu konuşuyoruz ama bu alanla ilgilenen insanlar da var. Daha sonra kuruyorsunuz ve daha sonra bunun token'ını çıkarıyorsunuz ve size bu alanda destek olmak isteyen insanları bir araya getiriyorsunuz, topluluk oluşturuyorsunuz. Bilim topluluk olmadan asla gelişemez. Bir araya gelip bir şeyler konuşup yeni fikirlerin ortaya çıkması gerekiyor. Ve sonra fonunuzu alıyorsunuz, projenizi oluşturuyorsunuz ve bu proje gelişimini sürdürüyorsunuz. Ee, benim bugünlük sürem bu kadar. Dilerdim ki daha çok konuşmak. İnşallah daha sonra başka yerlerde de konuşuruz ve benimle her yerden iletişime geçebilirsiniz. Ee, Richard Feynman'ın söylediği bir fizikçi, biliyorsunuzdur belki. Bilimde nihai otorite deneydir. Aslında burada anlatmak istediği başka bir şey ama söz bence ve merkeziyetsizliğe çok uygulan-, uygun bir söz. Ee, bu benim Q R'ım. Burada DeSci Türkiye'ye, DeSci World'e ulaşabilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz. Ee, istediğiniz her şekilde soru sorabilirsiniz ve size yardımcı olmaktan büyük zevk alırım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.